Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte L C D ekranımıza yazı kaydırma işlemini yapacağız. Bu projemizde kullanacağımız devre elemanlarımızı tanıyarak projemizin kurulumunu yapmaya başlayalım. Eğitim setimizin içerisinde yine bütün projelerimizde kullandığımız büyük boy breadboard'umuz, bir adet U S B bağlantı kablomuz, bir adet Arduıno Uno modelimiz, bir adet on altı çarpı iki L C D ekranımız, farklı renklerden oluşan jumper bağlantı kablolarımız, bir adet on K'lık potansiyometremiz ve bir adet lastiğimiz. Bu projemizde kullanacağımız devre elemanlarımız bunlardı. Hazırsanız hep birlikte devremizin kurulumunu yapmaya başlayalım. Bu devrede kullandığımız malzemeleri tanıdık. Şimdi devre elemanlarımızı getirerek devremizin kurulumunu yapalım. Yine büyük boy breadboard'umuzu getirdik. Hemen yanına Arduino'muzu getirelim. Yine Arduino'muzu büyük boy breadboard'umuzun üzerine lastikleyerek sabit kalmasını sağlayalım. Böylelikle daha rahat çalışmış oluruz. Bu şekilde jumper bağlantı kablolarımız, bir adet potansiyometremiz, U S B bağlantı kablomuz ve son olarak L C D ekranımız. Dediğimiz gibi L C D ekranımızda yazı kaydırma işlemi yapacağız. Yine aynı şekilde L C D ekranımızı breadboard'umuzun üzerine ve Arduino'muzun yanına gelecek şekilde yerleştirelim. Hemen yan tarafına da potansiyometremizi takalım. Bu projemizde kullanacağımız üç adet malzeme bunlardı. Şimdi jumper bağlantı kablolarıyla devremizin aşamasını kurup bitirelim. Her zamanki olduğu gibi yine bu devre elemanlarımız üzerinde bulunan G N D ve artıları bağlayalım. Öncelik olarak L C D ekranımızdaki bir ve ikinci pinlerimizi artı ve eksiye takıyoruz. Birinci pinimizden alarak Breadboard'umuzun üzerinde bulunan eksi kısma takıyoruz. İkinci pinimizden alarak breadboard'umuzun üzerinde bulunan artı kısma takıyoruz. Ve L C D ekranımızın sonunda olan son iki pinimizi de sondan birinci olan pinimizi yine breadboard'umuzun üzerinde bulunan eksi kısma takıyoruz. Sondan ikinci olan pinimizi de breadboard'umuzun üzerinde bulunan artı kısma takmış oluruz. Ve böylelikle L C D ekranımızı e, G N D ve artısını bitirdik. Şimdi e, potansiyometremizin potansiyometremizin bana göre e, sol tarafta olan e, bacağını artı kısma takıyoruz. Ve diğer e, sağda kalan bacağını ise eksi kısma takıyoruz. Ve böylelikle potansiyometremizin de e, artı ve eksilerini bağlamış olduk. Şimdi Arduıno ile L C D ekranımızın arasındaki olan bağlantılarını e, kuralım. Şimdi potansiyometremizin üç adet bacağı vardı. Orta bacağından alarak L C D ekranımızın üçüncü bacağına takıyoruz. Daha sonra üçüncü bacağını taktık L C D ekranın dördüncü bacağından alarak L C D ekranımızın Arduino'muzun üzerinde bulunan dijital ikinci pine takıyoruz. L C D ekranımızın beşinci pininden alarak e, breadboard'umuzun üzerinde bulunan eksi kısma takıyoruz. altıncı pininden alarak Arduino'muzun üzerinde bulunan üçüncü pine takıyoruz. Daha sonra bu altıncı pinden sonra dört tane e, L C D ekranımızın bacağını boş bırakıp beşinci pinden başlayacağız. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Yani dört tane boş bırakıp beşinci D dörtten başlayarak D dört, e, D dört pinimizi e, Arduino'muzun üzerinde bulunan dördüncü pine takıyoruz. D beş pinimizi yine Arduino'muzun üzerinde bulunan e, beşinci pine takıyoruz. D altı pinimizi Arduino'muzun üzerinde bulunan altıncı pine, D yediyi de yedinci pine bağlayarak böylelikle L C D ekranımızla Arduino'muzun e, arasındaki bağlantıları kurmuş olduk. E, son olarak Arduino'muzun üzerinde bulunan beş volt ve G N D'yi de bağlayalım. beş volttan artı kısma takıyoruz. G N D'mizden eksi kısma takıyoruz.
Ve böylelikle e, bu devremizin kurulumunu bitirmiş olduk. Şimdi hep birlikte U S B bağlantı kablolarımızı bu e, bağlantıyı bilgisayara bağlayalım. Ardından yazdığımız kodu içine atalım. Dediğimiz gibi arkadaşlar bu e, L C D ekranda bizim yazdığımız yazılar kaydırılarak geçiyor. E, bu yazılar çoğu zamanlarda dışarıda sağ solda bunu görüyoruz. Özellikle eczanelerde veya alışveriş merkezlerinde böyle bazıları e, güzel sözler yazıyor. Bazıları e, dükkan isimlerini yazıyor. Siz de istediğiniz yazı yazarak bu devremizi e, kurabilirsiniz. Şimdi hep birlikte kodumuzu içine atalım ve devremizin çalışıp çalışmadığını hep birlikte görmüş olacağız. E, dediğimiz gibi bu devremizin şeması ve kodu robot meraklisi nokta com sitemizin üzerinde bulabilirsiniz. Yine ayrıyetten e, videomuzun alt kısmına Gmail'inizi ekleyerek de size bunu e, Gmail üzerinden de göndermiş oluruz. Şimdi hep birlikte e, kodumuzu inceleyelim.
Devremizin kurulumunu bitirdik. Şimdi kodumuzu e, inceleyelim. Gördüğünüz gibi robot meraklisi nokta com sitemizin e, eğitimlerinde kullanmakta bu kodlar. Bizim burada kullandığımız e, kristal L C D ekranımız vardı. Onu kütüphanemizde çağırdık. Ve kullandığımız kristal e, L C D ekranımız on altı çarpı iki olan e, L C D kullandık. Burada da e, Arduıno ile L C D ekran arasında kullandığımız dijital pinlerimizi tanımladık. Şurada da gördüğünüz gibi e, istediğimiz e, yazıyı e, yazdık buraya. Sizler de kendinize göre bu yazıları değiştirebilirsiniz. Biz bu yazıları uygun gördük. Burada robot meraklisi nokta com'umuzun sitesinin ismi de var. Burada da bizim çalıştığımız kurumun ismi var. Burada da sevdiğimiz bir hocamızın e, ismi mevcut. Bu şekilde biz yazdık. E, kodumuz e, bu şekilde. Sizler de bu kodumuzu isterseniz videomuzun alt kısmında isteyebilirsiniz. İsterseniz robot meraklisi nokta com sitemizin üzerinde ulaşabilirsiniz. Şimdi hep birlikte bu kodumuzu derleyelim. Ardından e, yaptığımız projemizin içerisine atalım. Şu an derlememiz tamamlandı. Kurduğumuz e, devre ile bilgisayar arasındaki bağlantıyı kuralım. Şu an bağladık. Araçlar kısmına gelerek port kısmı beş oldu. Yine burada Arduıno Uno'muzu seçtik. Burada da kodumuzu e, içine atalım. Gördüğünüz gibi yükleme tamamlandı. Şu an L C D ekranımızda e, ilk başta yazdığımız Selamünaleyküm var. Ardından Profesör Doktor Necmettin Erbakan mevcut. Altta da onun söylediği bir söz var. Hayat, iman ve cihattır. Ve onun bir altında da A G D Fatih Ortaokullar Komisyonu ve sitemizin ismi mevcut. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi kayıyor. Ben size şunu söylemek istiyorum. Bu sıfırla bu birin yerini değiştirdiğinizde bu yazı e, Sağdan sola gelebiliyor. Biz e, buradan direkt e, soldan e, sağa götürdük. Siz bu sıfırla birin yerini değiştirdiğinizde bu yazınız ters de gelebiliyor. Ben hiçbirisini ters yapmadım. Sizler bu değişikliği yapabilirsiniz. Zaten burada da e, yazmışız. bir ve sıfır rakamına değiştirerek akış yönü ve alt üst satır değişikliği yapabilirsiniz. Kodumuz bu kadardı arkadaşlar.
Sizlerle birlikte bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah.